Arkadaşlar herkese selam, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yağlı biber turşusu yapacağım arkadaşlar. Normal bir su bardağı kadar arkadaşlar yağ koydum. Elma sirkesine bakın tam doldurmadım. Elma sirkesi koyuyorum arkadaşlar aynı bardakta. Evet arkadaşlar. Acı biber turşusu yapıyorum yağlı. Kapri biberli arkadaşlar, çok güzel oluyor. Ben her sene yapıyorum. Çok güzel oluyor. Seviyoruz. Evet, biberlerimi de doğradım arkadaşlar. Yağımı da koydum. Burada da turşu. Evet, yağımı sarımsağımı da koyacağım arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bir bardak yağ koydum. Pardon. Evet, bir bu, bu büyüklükte arkadaşlar öbür biberleri de doğradım. Bunları da bu şekilde doğruyorum. Çatala gelecek şekilde doğrayın. Evet, hepsini bu şekilde doğruyorum. Evet, sarımsağımı da atıyorum arkadaşlar. Bakın bir avuç kadar sarımsağımı yıkayıp attım içine. Evet, bunu bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Önce yeşil biberimi, acı biberi de koydum arasına.
Kapri biberimi de ekliyorum. Evet arkadaşlar. Üstüne de ilave ediyorum doğradığım hepsini. Bu şekilde arkadaşlar kapağını kapatacağım. Evet, tuzumu da atıyorum arkadaşlar içine. Bir kaşık koydum. Az kaşığın ucuyla da koy. Evet arkadaşlar. Bir çorba kaşığı dolu dolu koydum. Bir de kaşığın burnuyla koydum arkadaşlar. Tatlı kaşığıyla bile bir kaşık yoktur yani koydum. Sepeleme gibi, çay kaşığı gibi bir şey koydum. Siz biberinize göre koyun. Burada bir kilo kadar kapri biberi var arkadaşlar. Yeşil biberinden falan iki kilo anca ya vardır ya yoktur yani tam ölçmedim. Tartmadım yani. Yağlı biber turşusunu ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Kaynasın iyice. Arkadaşlar maydanoz koyuyorum içine. Bu şekilde iyice güzel falan karıştırın maydanozunu.
Evet arkadaşlar. Bakın maydanozumdan da bu şekilde biraz kaynatacağım. Evet, kavanozlarıma koyuyorum arkadaşlar. Kaç kavanoz olursa bilmiyorum. Bakacağız. Bir kavanoz mu olur, iki kavanoz mu olur? Arkadaşlar bir kavanozum almadı. İki kavanoza koymak zorunda kaldım. Alt arada bu şekilde yaptım. Bakın. Evet. Kapri biberini. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yağlı sirkeli kapri biberi yaptım. Çok güzel acılı, bakın arkadaşlar, sos. Salata olarak da yiyebilirsiniz. Kahvaltıda da yiyebilirsiniz. Mis gibi şahane oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yarım yarım oldu arkadaşlar. Tam bunu bu almayınca mecbur ikisine de kararlaştırdım. Bu şekilde ziyan etmemek için koydum arkadaşlar.